Hayat, kızım. Hele şöyle az yanına bir oturayım. Bak, sana ne aldım. Hatırladın? Hani küçükken ilkokulda karne hediyesi olarak sana küçük bir radyo almıştım. Sen onu çok sevmiştin. Onunla oyanır, onunla uyur, onunla eğlenirdin. Belki sana gene iyi gelir. Güzel kızım. Dur hele bakalım şimdi. Oldu. Şöyle dursun. Dinlersin. Sana da iyi gelir, olur mu kızım ben?
Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevdan baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevdan baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Odam kireçtir benim, yüzüm
Burada kalsın. Dinlersin. İyi gelir.
Odam
Baba, sen hayatı gördün.
Geçmiş olsun.
Kerem'e üzülüyor işte. Ne yapacaksın? Bir de ameliyattan sonra babam bir değişti kızım. Sen üstüne alınma, olur mu benim güzel kızım?
Her şeyin suçlusu benim baba. Hepinizden özür dilerim.
O nasıl laf? Olur mu öyle şey? Kim suçlu? Asıl biz senden özür dileriz. Sen canını sıkma benim güzel kızım. Hadi bakalım. Hadi bakalım sen. Yat güzel dinlen bak.
Hırkamı giymiş miyim? Ben sevdim.
Allah rahatlık versin.
Sağ olasın.
Niye ben ölmüş müyüm? Ben sevdim.
İsmail. Ben sana yazdığım o mektupta...
Sus Cennet. Konuşma bana. Senin bana yazdığın o mektup var ya.
İsmail ben...
Sus Cennet. Sus. Bak. Ben hayatın yüzü suyu hürmetine buradayım. Bu odada. Anladın? Şimdi geç yat.
Malik?
Dedem.
Ya dede.
Hı.
Ya o gece Bekir'le...
Yarın konuşuruz bunları. Böyle hayırsız, uğursuz şeyleri gece gece açma. Git yat. Uyu şimdi.
Allah rahatlık versin dede.
Malik.
Korkma hayat. Benim. Geçmiş olsun kardeşim.
Malik. Ağlama Malik. Niye ağlıyorsun?
Sana ağlıyorum. Bana ağlıyorum. Hepimize ağlıyorum hayat.
Ağlama Malik.
Keşke o gün su kenarına gittiğimde seni orada çekip vursaydım hayat. İşte o zaman bir tek ben yanardım. Sen de kurtulurdun. Kerem de kurtulurdu. Keşke seni çekip vursaydım o gün.